Herkese merhabalar. Ben Bora Öztürk. Power Trade Finance adına bir haftaya bakış, haftalık değerlendirme yayınında daha birlikteyiz ve bugün 2 Mayıs Pazar günü, artık Nisan ayını da geride bıraktık. Yeni bir aya merhaba diyoruz ve ilk işlem haftasına bakacak olursak ilk işlem haftasında önemli haber verilerini takip ediyor olacağız ve özellikle bu haftanın başrol oyuncusu tekrar ABD tarafından gelecek olan tarım dışı istihdam verileri olacak ve Cuma günü de haftayı aynı şekilde kapatmış olacağız. Bu haftanın en önemli haber verisi dediğimiz gibi tarım dışı istihdam, çünkü bu hafta tarım dışı istihdam haftası. Ve pazartesi gününe bakacak olursak geriye kalan günlere nazaran biraz daha sakin geçebilecek diyebiliriz. Çünkü sadece pazartesi günü takip edeceğimiz iki tane önemli haber verimiz olacak. Saat 10.55'te Euro bölgesinden Almanya İmalat Satın Alma Müdürleri Endeksini takip edeceğiz ve bir önceki açıklamayla beklentimiz aynı. 17'de ise ABD tarafından gelecek olan satın alma müdürleri endeksi PMI verisi takip edilecek. Bir önceki açıklamaya göre bir tık fazla beklenti içerisinde. Salı gününe bakacak olursak salı günü sabaha karşı Avustralya tarafından Aussie doları, Avustralya doları faiz oranı kararı gelecek ve tabii ki faiz oranı bir ülke para birimi için ciddi oynaklığa sebep olacak bir haber verisi, bir ekonomik veri. Herhangi bir şekilde beklentide bir artış veya yükseliş öngörülmüyor. Buradaki beklentiye bakacak olursak, ancak sürpriz bir karar tabii ki Avustralya doları karşısında bulunan tüm paritelerde değer kaybına sebep olacaktır ve bu pozitif eğilim Avustralya dolarına yarayacaktır. Ve saat 11.30'da günün tek geriye kalan verisi sterlin tarafından gelecek imalat satın alma müdürleri endeksini takip ediyor olacağız ve daha önceki açıklamaya göre biraz yüksek beklenti içerisinde. Çarşamba gününe bakacak olursak işte asıl bu haftanın önemli günlerinden bir tanesi gelmiş olacak. Çünkü tarım dışı öncü verisini takip ediyor olacağız ve 15.15'te ardından saat 17'de iki tane önemli haberiyle birlikte çarşambayı da geride bırakacağız. Perşembe gününe bakacak olursak bu haftanın ne kadar önemli olduğunu bir kez daha anlayabiliriz. Çünkü Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası tarafından açıklanacak olan faiz kararı ve enflasyon verisi tabii ki takip ediliyor olacak ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları 15.30'da günü kapatacağımız son haber olacak ve daha önceki beklentiye göre işsizlik haklarından yararlanma başvurularında bir düşüş gözleniyor. Cuma gününe bakacak olursak da işte asıl haftanın bomba günü diyebiliriz. Çünkü ADP verisi sonrasında tarım dışı istihdam verisinin takip edileceği gün olacak. İşsizlik oranı, tarım dışı istihdam ve saatlik kazançları tüm piyasada olduğu gibi biz de yakından takip edeceğiz. Önemli bir haftaya giriş yapıyoruz.
O yüzden aslında bu hafta birçok fırsat karşımıza çıkacaktır. Bu sebeple piyasayı yakından takip etmemiz gerekecek. Takvimi şöyle geride bıraktıktan sonra geçtiğimiz haftayı nasıl kapattık şöyle bir inceleyelim. Bu hafta tabii ki en önemli konulardan bir tanesi Türkiye'de tam kapanma ve ekonomik yardım paketi Merkez Bankası'nın enflasyon raporu, Morgan Stanley'nin yeni Merkez Bankası beklentisi, Biden'ın yeni aile teşvik paketi, Rus aşısına acil kullanım onayı ve Getir'in planlanan halka arzı öne çıktı haber başlığımız. Şöyle bir inceleyecek olursak Türkiye Cumhuriyeti Merkez Bankası yılın ikinci enflasyon raporunda 2021 yıl sonu enflasyon beklentisini yukarı doğru revize etti. Buna göre önceki raporda %9.4 olan 2021 yılı sonu enflasyon tahmini %12.2 seviyesine çıkarıldı. 2022 beklentisi de yarım puan artışla %7,5 oldu. 2021 yılına ilişkin gıda enflasyon beklentisi %11,5'tan %13'e yükseltildi. Keşke bu kadar iyimser olunsa. Ve Dünya Altın Konseyi'nin ilk çeyrek piyasa değerlendirme raporuna göre Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası ilk çeyrekte en fazla altın satışı yapan Merkez Bankası oldu ve raporda Merkez Bankası'nın altın rezervlerinin 2021'in ilk çeyreğinde 31,5 ton azalarak 512,5 tona düştüğü belirtilirken ard arda 3 çeyrektir net satıcı konumunda bulunduğu da vurgulandı. Ve kapattığımız haftaya şöyle bir bakacak olursak tekrar Morgan Stanley ekonomistleri enflasyonun yaz ayları boyunca %19 seviyesinde seyretmesini, faizlerin indirilmesi yönündeki politik baskıya karşı yükselen enflasyon ve dış açık gibi ekonomik faktörler göz önüne alındığında Merkez Bankası'nın faizleri sabit tutmaya devam etmesini beklediklerini belirtti ki zaten bunu uzun süredir dile getiriyorlar. 2023-2024'ün hatta başına kadar faizlerde herhangi bir artış beklenmediğini özellikle söylüyorlar. Bunu bu kadar çok söylemeleri sanki bir faiz artışının daha erken gerçekleştirileceğini bana hatırlatıyor ya da bende öyle bir algı uyandırıyor. Bakalım artık takip edeceğiz. Ve Biden'ın 1.8 trilyon dolarlık aile yardım paketi. Başkan Joe Biden 20 Ocak 2021'den bu yana ilk kez Kongre ortak oturumunda Senato ve Temsilciler Meclisi üyelerine hitap etti. Biden konuşmasında salgınla mücadeleden dış politikaya kadar birçok önemli konuya temas ederken zenginlere vergi ve aile yardım planına ilişkin detaylar da verdi. Biden aile yardım planıyla 12 haftaya kadar ücretli aile ve tıbbi izin de sağlanacağını, milyonlarca aileye doğrudan nakit yardımı yapılacağını anlattı. Tabii ki onlar için güzel haberler. Evet.
Geçtiğimiz haftayı geride bıraktığımıza göre asıl şimdi önümüzdeki hafta takip edeceğimiz önemli durumlar, önemli konuların içeriğine şöyle bir göz atalım birlikte. Yeni haftaya başlarken bilmemiz gerekenler: güçlü iş büyümesi bekleniyor. ABD ekonomisinin Nisan ayında güçlü bir iş büyümesi daha yaşamış olduğu düşünülüyor. Cuma günü yayınlanacak olan tarım dışı istihdam raporunun Mart ayındaki 916 bin okumasının ardından 978 bin iş imkanı yaratıldığını göstermesi bekleniyor. İşsizlik oranı için ise tahminler %6'dan %5.7'ye düştüğü yönünde. Eğer bu şekilde açıklamalar gerçekleşecek olursa zaten haftayı kapatırken en son hatta Cuma günü DXY'deki hareketliliği ve dolardaki kısa vadeli güçlü bir değerlenmeyi takip etmiştik. Belki de piyasa bunun fiyatlamasını yapmaya Cuma gününden itibaren başlamış olabilir. Eğer beklentilerin dışında bir açıklama gerçekleşecek olursa piyasa fiyatladığının da fazlasını tekrar geri almak için hazırda bekliyor olacaktır. Ve geçen haftaki veriler ilk çeyrekte ekonomik büyümenin ivmelendiğini göstererek ekonomiyi bu yıl yaklaşık 40 yılın en güçlü performansı olması beklenen bir yola soktu. Eşi benzeri görülmemiş mali teşvik ve yetişkin tüm Amerikalıların artık aşıya uygun olmasından dolayı salgınla ilgili kaygının azalması, dünyanın geri kalanına kıyasla ABD'de daha hızlı bir ekonomik toparlanma ile sonuçlandı haberimiz. Ve kazançlara gelelim. Geçtiğimiz haftada önemli kazanç açıklamaları gerçekleşmişti ve S&P 500 şirketlerinin yarısından fazlası sonuçlarını paylaşmışken kazançlar geçen yıl salgından dolayı düştüğü seviyelerden toparlanıyor. Ve kazançlar değere karşı büyüme hisseleri üzerine yeni sorular ortaya çıkarıyor. Genel piyasadaki düşük performansın görüldüğü 10 yılın ardından değer hisseleri yeniden açılış favori bahisleri oldu ve yatırımcılar bu eğilimin devam edip etmediğini izleyecek. Ve en önemli takip edilecek konulardan bir tanesi Fed konuşmacıları olacak. Fed Başkanı Powell pazartesi günü konuşma yapacak. Ancak National Community diye başlayan ev sahipliğinde düzenlenecek online konferansta toplumsal kalkınma üzerine tartışacağı konuşmasında ekonomiyle ilgili herhangi bir veri sunması beklenmiyor ve geçen hafta Powell Fed'in 120 milyar dolarlık aylık tahvil alım temposunu azaltmayı konuşmak için henüz zamanın gelmediğini söylemişti. Zaten bu konuşmadan sonra dolarda bir değer kaybı gerçekleştirilmişti, daha doğrusu gerçekleşmişti. Ve Perşembe, Salı ve Perşembe günü de konuşma yapacak Fed başkanları. Aynı şekilde tüm konuşmaları takip ediyor olacağız. Tabii ki tarım dışı istihdam öncü verisi ve sonrasında Cuma günü de haftayı önemli bir veriyle kapatmış olacağız. PMI verilerine gelelim. Cuma gününün önemli iş raporu öncesinde yatırımcılar PMI verilerini takip edecek ve çarşamba günü tarım dışı istihdam öncü verisi özel sektör işe alım anketi açıklanacak. Perşembe günü ise haftalık ilk işsizlik başvurusu yayınlanmış olacak.
Ve bir diğer haberimiz İngiltere Bankası toplantısı takip edeceğimiz önemli verilerden bir tanesi İngiltere ekonomisinin salgından kaynaklı resesyondan güçlü bir şekilde toparlanması ile İngiltere Bankası Perşembe günü toplantısında ayağını teşvik pedalından çekebilir ve tahvil alım temposunun ölçeğini küçültebilir. Ekonomilerini desteklemek için açık uçlu tahvil alımlarına devam eden ABD, FED veya Avrupa Merkez Bankası aksine İngiltere tarafından daha spesifik hedefler koyuluyor ve analistler ayrıca ikinci çeyrek büyümesinin daha büyük bir toparlanma ve işsizlikte daha düşük bir zirvede dahil güncellenmiş ekonomik görünüm tahminlerini bekliyor. Şubat ayında üretimin bir önceki yıla göre neredeyse %10 düşüş ile 300 yılın, çok ciddi bir rakam, 300 yılın en büyük kaybını yaşamasının ardından ekonominin bu yıl %5 büyüyeceğini tahmin etmişlerdi. Ve gündemimiz yoğun, haftamız yoğun, takvimimiz yoğun ve önemli bir haftaya yine giriş yapıyoruz. Mayıs ayıyla birlikte ilk önemli haftada piyasayı ve açıklanacak olan haberleri yakından takip edeceğiz. Şöyle bir güncel haberleri de şöyle göz atalım. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanlığı'ndan tam kapanma yardımı, tabii ki bizden bir haber. Aile ve Sosyal Hizmetler Bakanı Yanık 2 milyonu aşkın haneye hane başı 1100 TL tam kapanma sosyal yardım programı ödemesi gerçekleştireceğiz. Gerçekten tüm sorunları çözecek bir rakam, yani tebrik ediyoruz tabii ki. Ve gelelim bir diğer haberimize. Son 24 saatte 28.817 kişinin Covid-19 testi pozitif çıktı. Pozitif çıkan pandemi durumunda hala bir ciddi bir toparlanma aslına bakarsanız görünmüyor ve ağır hasta 3525 oldu. 81.302 kişinin Covid-19 tedavisinin karantinasının sona ermesiyle iyileşen sayısı 4.405.199'a yükseldi haber içeriğimiz ve gelelim kripto para tarafına. Kripto paralara yeni düzenleme. Cumhurbaşkanlığı kararıyla kripto varlık hizmet sağlayıcıları suç gelirlerinin aklanmasının ve terörün finansmanının önlenmesine dair tedbirler yönetmeliğe dahil edildi ki genellikle Türkiye'de şöyle bir sistem uygulanır. Kabaca bir örnek vereyim. Bir yolun kenarında olmaması gereken bir direk bile olsa bir araba o direğe çarpmadan o direkle alakalı herhangi bir aksiyon alınmaz. Bizde de şu an bayağı büyük vurgunlar yapıldıktan sonra artık bununla ilgili düzenleme yapmaları gerektiğinin farkına vardılar. Teşekkür ediyoruz. Ve gelelim teknik grafiklerimizi incelemeye. Evet, teknik grafiklerimizi incelemeye Euro'larla yine başlıyoruz. Her zaman olduğu gibi ve günlük 4 saatlik takibimizin devam ettiği majör paritemize baktığımızda beklentimiz dahilinde 1.21 ve 1.2127 seviyesinden olası satış baskısına karşı takip ettiğimiz seviyeler arasında 1.2055 seviyesi, 56 seviyesi ilk olarak beklentimiz dahilindeydi ve daha sonraki seviyemiz daha önceki direnç destek dönüşüm bölgesine kadar bu hareketin devam etmesi yönündeydi. Şu an haftayı kapatırken Cuma günü önemli bir düşüş kaydetti Euro dolar paritesi ve beklentimiz doğrultusunda beklediğimiz daha doğrusu bölgeden satış baskısını alarak düşüşünü sürdürdü ve 2 saatlik grafikte de bu bölgeyi takip etmiştik ve 1.2089'un altında kapanış gerçekleştikten sonra sert bir satış baskısının devam ettiğini görmüştük. Ve 4 saatlik grafikteki beklentimize bakacak olursak yapıya ait minimum düzeltme seviyesi olan 1.1980 destek direnç dönüşüm bölgesinin altında kaldığını görebiliyoruz. Ve bu bölge altında baskının devam etmesi durumunda 1.1875'e kadar teknik düşüşün mümkün olduğunu da söyleyebiliriz. Ve olası düzeltmelerde bölge üzerinde kaldığımız sürece tekrar geri çekilmelerde 1.20.75 seviyelerine kadar olası yükselişi takip etmeye devam edeceğiz. Ve günlük grafikten bakacak olursak çok sert bir düşüş beraberinde geldiğini görebiliyoruz. Daha önceki bu tarz bir hareketi inceleyecek olursak düşüşün ardından tekrar bir düzeltme hareketi ve yeni bir düşüş dalgası beraberinde gelmiş. Bakalım takibini yapacağız ve şu anki görünüme bakacak olursak günlük ve 4 saatlikte ciddi bir satış baskısı hakim diyebiliriz. Ve sterlin dolar grafiğimize bakalım. 4 saatlik beklentimiz şu an için bölge üzerinde kaldığımız sürece 1.40 seviyesine kadar yükselişin devam etmesi yönündeydi ve bu bölgeye kadar fiyat aslında günlük olarak direnç bölgesine denk gelmesinden dolayı aslında ulaşmış ve bu bölgeden tekrar Euro dolarda olduğu gibi kısa vadeli o güçlenme sterlin dolarda da ciddi bir satış baskısını beraberinde getirmişti. Her ne kadar 1.3814 destek seviyesi ve önemli destek seviyesi kırılımı gerçekleşmiş olsa da şu an itibariyle altında kapanış olmadığını görebiliyoruz ve geri çekilme gerçekleşirse bölge üzerinde kaldığımız sürece yükseliş yönünde tekrar zirvelerin test edilmesi muhtemel, ancak böyle bir hafta tarım dışı haftası olmasından dolayı dolara karşı olan birçok üründe satış baskısının sürebileceğini söyleyebiliriz ve baskı eğer devam edecek olursa olası bayrak ve trend devam yapısı bozulacak olmasıyla birlikte satışın 1.3708'lere kadar devam etme potansiyelinin olduğunu da söyleyelim. USD Japon yeni grafiğimize bakacak olursak önemli destek hattı altında kapanış ve trendin dönüşünü gerçekleştiren ilk hareketin çok önemli bir direnç bölgesi oluşturduğunu da söylemiştik ve 110-147, 110-477 bölgesinin üzerinde 4 saatlik kapanış olmadığı sürece baskının bu bölgelerden tekrar satış yönlü devam edebileceğini söyleyebiliriz. Şu anki görünüme bakacak olursak önemli bir direnç bölgesinde kapanışını yapmış ancak hacimli yükselişler mevcut. 109.365 üzerinde baskının devam etmesi durumunda daha önce söylediğimiz bölgeye kadar alımların devam etmesini bekliyorum. Ancak bölgede eğer bir geri çekilme durumu söz konusu olacak olursa fiyatın 108.564 ve 108.406 bölgesi üzerinde olduğu sürece de yükselişini devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Ve gelelim bizden bir grafik. 4 saatlik grafiğe dolar TL'de baktığımız üzere önemli bir temas dahili sonrasında yükselişini sürdürdüğünü görmüştük ve buradaki düşüşün ardından aynı şekilde sterlin dolarda, pardon USD Japon yeninde bahsettiğimiz gibi önemli bir bölgeyi de oluşturmuş durumda. 8.39-8.42 orta vadede ulaşabileceği bir seviye. Ancak bölge üzerinde 4 saatlik kapanışlar alımları sert bir şekilde tetikleyebilir. O yüzden en önemli bölgemiz burası olacak. Kısa vade bölgemizde de 8.29-8.26 bölgesini dile getirmiştik. Çünkü daha sonraki düşüşünde de buradan yukarıdaki önemli bölge benzeri bir bölge yarattı ve bu direnç bölgesi henüz kırılmış olsa bile üzerinde kapanış gerçekleşmedi. Ancak buradaki kırılım bana biraz daha önceki hareketi hatırlatıyor. Buradaki kırılımda olduğu gibi kırılımdan sonra tekrar bu bölgenin dolduğunu zaten izlemiştik. Aynı şeyi burada da gerçekleştirme potansiyeli yüksek. Bölge üzerinde kapanışların 8.39'a 8.40 seviyelerine kadar alımları devam ettireceğini söyleyebiliriz ve yatay destek hattı altında 8.15 seviyesi daha önce kırıldı. Ancak bu bölge altında kapanışların artık 7.77'ye kadar olası bir geri çekilmeyi de her ne kadar teknik olarak mümkün olsa da temel tarafından gelecek olan destekle ancak bunun gerçekleşebileceğini söyleyebiliriz. Çünkü şu ana göre trendimiz mevcut trend yukarı olduğu için trend dönüşünün gerçekleşmesi en azından 7.98 ve 8.04'ün altında fiyatlamayı gerektirecektir. Ve DAX grafiğimize bakalım. DAX grafiğimizde 4 saatlik günlük takibimizi devam ettiriyorduk. Özellikle de burada yatay destek çalıştı ve yeni alımlar geldi ancak yeni zirveyi gerçekleştiremedi fiyat ve aslında buradaki destek bölgesinin de altında kapanışını daha önce de yapmıştı. Ve son olarak buradaki önemli direnç destek bölgesinin altında kapanış gerçekleşecek olursa baskının aşağı yönlü 14.962 ve 14.804'lere kadar devam edebileceğini söylemiştik. Şu anki görünüme bakacak olursak her ne kadar trend yönümüz yükseliş yönünde olmuş olsa da burada birazcık savaş durumu söz konusu ve baskının henüz yeni zirveler gerçekleştirebilecek kadar alımları güçlendirdiğini söyleyemeyiz. Bunun gerçekleşebilmesi için birinci, ikinci ve üçüncü temas direnç hattının üzerinde 4 saatlik kapanışları takip etmemiz gerekecek. Aksi takdirde bölgeden gerçekleşecek satış baskısıyla ilk beklentim 14.962, daha sonra 14.804'lere kadar olası bir düşüş hareketi yönünde. DAX grafiğimizden sonra Ons grafiğimize şöyle bir bakalım. Ons grafiğimizde günlük 4 saatlik ve saatlik beklentilerimiz geçen haftadan itibaren mevcuttu ve günlük olarak baktığımızda aslında önemli direnç ve desteğin arasında sıkışmış olduğunu fiyatın görebiliyoruz. Ve bu bölgede Gerçekleşmesini beklediğimiz aslında hareket şu an günlük trendde trend yönü tekrar yükseliş yönünde dönmüş durumda. Çünkü çok sağlam bir dip, çift dip oluşturduktan sonra yükseliş gerçekleşti ve 1816-1795 seviyesinde takıldığını görebiliyoruz ve bu bölgeyi zaten yükselişler için takip ediyorduk. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak 4 saatlik grafikte de ons üzerinde satış baskısı henüz geçmiş durumda değil. Çünkü yükseliş kanalına ait bölgenin dışında fiyatlamaların sürdüğünü görebiliyoruz ve son tepkilere bakacak olursak ciddi oranda satış baskısıyla bu hareketin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Daha sonraki yükselişler hacimsiz, düşüşler hacimsiz ve son yükseliş tekrar sert bir satış baskısıyla cevaplanmış görünüyor. Her ne kadar 1765.2 ve 1742.6 günlük önemli destek bölgesi olsa da bu bölgenin içine kadar giriş yapılmış bir durum söz konusu ve bu alan tekrar doldurulmaya müsait. Eğer ki 1765.2 piyasa açılışıyla birlikte yükseliş yönünde bir tepki gerçekleşecek olursa 1785 üzerinde 4 saatlik hareket olmadığı sürece tekrar satış baskısı alması çok muhtemel diyebiliriz ki tarım dışı istihdam haftasındayız. Bundan en çok etkilenecek olan ürünümüz de zaten ons ve bunun yanında da gümüş olacaktır. O yüzden bu hafta en sert hareketleri ons üzerinde görmemiz çok da mümkün. Gelelim Brent grafiğimize. Brent grafiğimizde de bir beklentimiz vardı. Geri çekilmelerde takip ettiğimiz 66.20 ve 65.82 seviyesi yeni alım tepkisi bulması bakımından takip edilecek en önemli bölgeler arasındaydı. Aynı zamanda birinci, ikinci ve üçüncü temas bölgesi olması durumu da buradan olası yükselişleri 67.86 ve 68.80, 68.60'a kadar devam ettirecek potansiyele sahip. Aksi takdirde haftalık grafiğe şöyle bir bakacak olursak haftalık grafikte çok ciddi bir arz talep bölgesinden sağlam yükseliş gerçekleştirmiş olsa da bu bölgenin üzerinde kapanışını yapamadan tekrar sert satış baskısı aldığını görebiliyoruz ve birinci, ikinci, üçüncü mumun şuradaki üçlüye bakacak olursak aslında burada bir dönüş mum formasyonu durumu söz konusu. Ancak hala dip seviyenin altında 62.38'in altında haftalık kapanışını gerçekleştirmiş durumda değil. Yani burada bir savaş durumu söz konusu olduğunu haftalık grafikten de görebiliyoruz. Günlük grafiğe bakacak olursak günlük grafikte çok ciddi bir sıkışma sonrası hacimli yükselişler gerçekleşse de tekrar bu bölgenin içinde takıldığını görebiliyoruz. Ve günlük grafikte olası takoz kırılımıyla yani 65.66'nın altında özellikle günlük kapanış fiyatı hızlı bir şekilde 62.26'lara kadar geri çekebilir. 4 saatlik grafikten baktığımız üzere de bunun gerçekleşebilmesi için zaten bölgenin dışında yatay destek hattı 3. temasın altında 4 saatlik kapanış olması bizim üst zaman dilimindeki senaryomuzun da başlangıcını ve oluşabilecek olan senaryoyu da destekleyici bir hareketi beraberinde getirebilecek. Aksi takdirde bölgeden yükseliş durumunda yapının teknik hedefinin 68-60 olduğunu söyleyebiliriz.
Petrol tarafında da orta vadede görünümümüz teknik olarak bu şekilde. Bir endekslerimize bakalım. Endeks turumuzu şöyle hızlıca yapalım. SP500'de beklentimiz 4204.8'di ve bunu uzun süredir takip ediyorduk. Hatta yükselişi bu seviyeden itibaren buradaki destek bölgeleri, destek seviyelerini kademeli olarak yükseliş yönünde direnç olarak takip etmiştik. Ve SP500'de şunu çok net söyleyebiliriz ki burada çok ciddi bir taban oluşturmuş fiyat ve 4119.2'nin üzerinde olduğumuz sürece yükselişin tekrar devam ettiği takdirde de 4236 ve 4263 seviyemizi kademeli olarak yine takip etmeye devam edeceğiz. Aksi takdirde eğer 4119 destek bölgesi altında 4 saatlik hacimli bir kapanış gerçekleşmesi durumunda muhtemelen 3. temas destek hattı da ihlal edilecek olursa çok ciddi bir satış baskısı 3988'e kadar beraberinde gelebilir. Tabii ki bu senaryonun gerçekleşebilmesi için mutlaka önemli destek bölgesi altında kapanışların olması şart. Aksi takdirde trend yönümüz yukarı, geri çekilmeler bölge üzerinde kaldığımız sürece yeni alım fırsatları olarak değerlendirilebilir ve takip edeceğimiz direnç seviyelerimiz de hemen grafikte geçerliliğini korumaya devam ediyor. Ve gelelim Nasdaq grafiğimize. Nasdaq grafiğimizde de aslında bir savaş durumu hakimdi ve burayı da haftalık grafikten itibaren takip ediyorduk. Haftayı aslında bölgenin üzerinde kapanış yaptıktan sonra tekrar bu alanda kalıcı olma çabasıyla geçirdi. Şu an için yeni bir yükseliş durumu haftalık olarak görünmüyor ancak yapının teknik olarak hedefinin yükseliş yönünde 14.952 olduğunu söyleyebiliriz. Ve bu bölgeyi de günlük 4 saatlik grafiklerden takip etmeye devam ediyoruz. Haftalıktan gelen bu alım yönlü baskının günlükteki yansıması çok ciddi bir sıkışma olarak zaten karşımıza çıkıyor ve aynı durum burada da söz konusuydu. Bu bölge üzerinde kapanış gerçekleştikten sonra yeni bir satış baskısı gelse de haftalık destekle birlikte buradan yükselişlerin tekrar gelmesini bekliyoruz ve 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman 4 saatlik grafikte de 14.074 üzerinde kapanış olmadığı sürece baskının satış yönlü devam etmesi de muhtemel. O yüzden burada bizim en önemli takip edeceğimiz seviyelere bakacak olursak 4 saatlik orta vade grafiğin bölge üzerinde kapanışı beraberinde getirmesiyle 3 zaman dilimindeki senaryolarımız da devreye girecek ve geçerliliğini koruyacaktır. Aksi takdirde 13.714.6 çok önemli destek bölgesi ve bu seviye altında 4 saatlik kapanış kısa vade yükselişi engelleyecek hareketi de beraberinde getirebilir. Ve gelelim Dow Jones grafiğimize. Dow Jones grafiğimize de son beklentimiz önemli bir destek bölgesi üzerinde kaldığımız sürece yükselişin devam etmesi yönündeydi. Çünkü her ne kadar yükseliş kanalı dışında fiyatlamanın gerçekleştiğini görsek de bu alanda çok ciddi bir destek oluşturdu. Aslında 33.687 üzerinde olduğumuz sürece Düşüşler tekrar yükseliş yönlü fırsat olarak değerlendirilebilir ve bu bağlamda 34.381.7, 34.742 ilk beklediğimiz direnç seviyeleri olacaktır. Aksi takdirde seviye altında 4 saatlik kapanış hızlı bir satışla 33.227'ye kadar fiyatı tekrar çekebilir ve bu seviyenin altında bir satış baskısı 32.346'ya kadar da teknik olarak düşüşün gerçekleşebileceğini bize gösteriyor. Şu anki görünüme bakacak olursak bahsettiğimiz düşüş senaryosu destek bölgeleri altında kapanışlarla ancak gerçekleşebilecektir. Aksi takdirde yönümüz yukarı ve bölge üzerinde de alımların devam etmesini bekliyoruz. Evet, önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Önemli majör paritelerimizi inceledik, endekslerimizi inceledik. Bir de şöyle kripto piyasasından önemli kripto paraları değerlendirmeye bir bakalım ve özellikle Bitcoin'de günlük grafikte bir beklentimiz vardı ve özellikle de bölge üzerinde alımların devam edeceğini ancak 65.245 direncini takip edebileceğimizi söylemiştik ve şunu da dile getirmiştik. Yükseliş yönlü tepelerde çok ciddi bir uyumsuzluğun olduğunu söyledik ve buradaki takoz bölge altında kapanışını yaptıktan hemen sonra satışı aktif etmişti ve beklentimiz teknik olarak yapının 45.135 dolar seviyesine kadar düşüş gerçekleştirmesiydi. Ancak alımlar çok daha erken geldi ve bu alandan sert yükselişi beraberinde getirdi. 4 saatlik grafiğe bakacak olursak çok ciddi bir direnç bölgesi hemen önümüzde var ve bu 60.000 dolar, 61.000 dolar bölgesi üzerinde yükselişi sert bir şekilde gerçekleştiremeyecek olursa ve şu anki görünümde yatay destek 3. temas durumunda. Bölge altında kapanış fiyatı 51.000 dolar seviyelerine kadar tekrar geri çekme potansiyeline sahip. Ancak şu anki görünümde bir trend dönüş formasyonu ve çift dip destekli yükselişler alımların tekrar gelerek 61.000 bölgesine kadar devam edebileceğini bize gösteriyor. Şu anki görünümde alımların ve alıcılarla daha doğrusu satıcıların kıyasıya rekabet ettiğini bu dar alanda söyleyebiliriz. Ve Bitcoin'den sonra Ethereum grafiğimize şöyle bir bakalım. Ethereum'da da güzel bir yükseliş durumu söz konusuydu ve saatlik grafikte özellikle bir beklentimiz vardı. Bunu karşıladı. 4 saatlik ve günlük grafiğe bakacak olursak da hatta bir haftalık grafiğe bakalım. Çok net yükseliş hareketinin devam ettiğini görebiliyoruz. Günlük grafikte de bu baskının yükseliş yönlü olduğunu net bir şekilde bize grafik gösteriyor ve kısaca şöyle söyleyebiliriz. Özellikle 2777 dolar üzerinde olduğumuz sürece yükseliş yönlü hareketlerde TP olarak, hedef olarak, teknik hedef olarak 3000 dolar seviyelerini beklememiz çok da mümkün görünüyor. Ethereum'dan sonra bir de Litecoin'e şöyle bakalım. Litecoin'deki Beklentilerimiz ne durumda? 4 saatlik grafiğe baktığımız zaman aslında tüm coinlerde birbirine benzer yapıların olduğunu görebiliyoruz. Aynı şekilde bir ters omuz baş omuz formasyonu için geri çekilmeler gerçekleşecek olursa 242 dolar seviyesi güzel bir alıcı barındırabilecek seviye olarak karşımızda duruyor. Aynı zamanda çift dip destekli bu yükselişin devam etmesi de bölge üzerinde hareketle birlikte, ki buradaki bölgeyi birazcık ciddiye almamız gerekiyor. 289 dolar üzerinde 4 saatlik kapanışlar 326 dolara doğru yükselişte beraberinde getirebilir. Ve Ripple'a bakacak olursak son %17'lik yükselişinden hemen sonra 4 saatlik grafikte bir beklentimiz vardı ve 1.73 dolar seviyesine kadar yükseliş bölge üzerindeki kapanışla beklentimiz dahilindeydi ve şu an bu seviyeye yaklaşmak üzere, yani çok az bir fark kalmış. Burada dikkat edeceğimiz şey şu olmalıdır. 1.73 seviyesinde olası bir satış baskısına karşı geri çekilmelerde 1.40 ve 1.24 önemli destek bölgesi takip edilebilir ve bu bölge üzerinde kaldığımız sürece de yükselişlerin devam edeceğini söyleyebiliriz. Günlük grafikte de bakacak olursak son yükseliş hareketi yeni bir çanak ve bölge üzerinde günlük kapanışla trend devam verebilir ve bu da fiyatın teknik olarak şöyle bir kontrol edecek olursak 2.63 ve hemen sonrasında 3.04 seviyesine kadar yükseliş gerçekleştirme potansiyelinin olduğunu gösteriyor. Tabii ki bunu olması için ilk önce zirvenin üzerinde, yani 1.97 üzerinde günlük kapanış olması gerekecektir. Aksi takdirde geri çekilmelerde 1.24 ve 1.18 önemli destek hattı takibimizde olacaktır. Evet, önemli bir haftaya giriş yapıyoruz. Çok ciddi haber akışı gerçekleşecek ve geçtiğimiz hafta da yoğun bir haftayı geride bırakmıştık FOMC olmasıyla birlikte ve bu haftada tarım dışı istihdam haftası olacak. Piyasanın gözü açılıştan itibaren grafiklerde olacaktır ve çarşamba, özellikle cuma günü haberlerle birlikte çok sert hareketlilikler bizleri bekliyor olacak. O yüzden herhangi bir üründe ticaret yapmadan önce mutlaka ve mutlaka yatırım danışmanlarınızdan bu konuda hem teknik hem de temel taraftan destek isteyebilirsiniz. Umarım hepimiz için güzel bir hafta olur. Herkese bol kazançlar dilerim. Yarın sabah saat 10'da Money Talks yayınında tekrar görüşmek üzere.